Şimdi tarihte biraz ileriye gidelim. iki bin altmış yılındayız ve bugünün Berkecanları, Pelinsuları neler yapıyor, nasıl yaşıyor, ne durumda? Birlikte onlarla gidelim, bir konuşalım. Ne dersiniz? Hadi şimdi Beyaz Yaka köyündeyiz.
Eşinizle nasıl tanıştınız?
Tinder'da süper like atmıştım. Öyle tanıştık.
Eşiniz sizinle Tinder'da tanıştığını söylüyor. Gerçekten öyle mi oldu?
Evet. One night stand diye başladı. Bir baktık elli yıldır evliyiz.
Amca emekli geçinemiyordu hani?
Lan oğlum, ben Bağkur emeklisiyim tamam da benim tarlalarım vardı. Ufak ufak böldüm. Beyaz yakalılara, köylere gelmek isteyenlere sattım onları. Parça parça sattım. Şimdi onların parasını yiyorum. Ben geçiniyorum oğlum. Her emekli geçinemez. Nasıl? Biraz güldük, eğlendik mi? Şimdi de ciddi konulara değinelim. Bakalım iki bin altmış yılında dünya nereye gelmiş? Son yıllarda beyaz yakalılar artık İzmir'e, Muğla'ya, Çanakkale'ye, Balıkesir'e yerleşmiyor. Urfa, Diyarbakır, Mardin, Elazığ gibi illere yerleşiyor. Bunların sebebi tabii tarihsel olarak çok acı bir tecrübeye dayanıyor. Eskiden ne yaptık? Gittiler beyaz yakalılar, zeytinlikler aldılar, tarlalar aldılar, gittiler oradaki zeytinleri kestiler, tarlalarını ev yaptılar ve ne oldu? Ekecek biçecek yer kalmadı. Artık oralar bir taş yığını. Şehirden farkı kalmadı. Üretim yok, zeytin yok, hiçbir şey yok. Ve artık insanlar toprağın değerini anladı. iki bin elli yılında rezerv paranın dolar yerine gram altın olmasıyla birlikte gıda fiyatları da çok uçtu. Zaten gıda üretimi de kalmamıştı. Zeytinyağı artık bulunamıyor. bir litre ayçiçek yağı bir gram altına eşitlendi. iki binli yılların başındaki coin çılgınlığı ne oldu? Bütün coin borsaları tek tek kapandı. İnsanların yıllarca biriktirdikleri, hayal ettikleri umutları bir anda çerçöp oldu. Kripto borsalar çökünce insanlar bu sefer de kumara daha çok yüklendi. Ve bir sosyal felakete yol açtı bu. Zaten vardı, iyice derinleşti bu sosyal felaket. Sonunda Birleşmiş Milletler kararıyla tüm dünyada kumar yasaklandı. Artık biliyorsunuz günde sadece beş litre su hakkımız var. Bunun da çok yakın bir tarihte günlük iki buçuk litreye düşürülme durumu var. Videoyu bildiğiniz gibi dikkatinizi çekmek için eğlenceli bir içerikle başladım.
Umarım buraya kadar seyretmişsinizdir. Bu mesajları almışsınızdır. Artık toprağımızı, suyumuzu, elimizdeki parayı korumanın ne kadar önemli olduğunu umarım anlatabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler.